Nasılsınız, iyi misiniz?
Şöyle alacağım.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim.
Göreve başladığımız günden bu yana çok sayıda şehit ailemizi, kahraman gazilerimizi evlerinde ziyaret ediyoruz. Bugün de gidemediğimiz ya da çeşitli vesilelerle gitmek isteyip ama evinde bulamadığımız şehit ailelerimizi, kahraman gazilerimizi evlerinde ziyaret edeceğiz. Şunu açık bir şekilde söyleyebilirim. Aziz milletimizin her bir ferdi size minnettardır. Sizin yanınızdadır, arkasındadır. Dolayısıyla özellikle Cumhurbaşkanımız da tabii şehit ailelerini ve gazilerini çok önemsiyor ve ziyaretlerin yapılması, ihtiyaç ve sorunların giderilmesi konusunda bizler sizin her zaman emrinizdeyiz.
Evet.